Her şey gibi sevdanın da bir kanunu var. Sevenleri hiçbir kuvvet ayıramaz. İlle de bir isim takacaksanız sosyalistim.
Ama çok iyi adam.
Hem cumaya gidiyorsun hem de kafayı çekiyorsun be oğlum.
Kur'an'da Nun suresi vardır. Der ki...
Bırak şu kitapları, bırak.
Sizin sinemanızı da...
Baban gibi kendi kaderini kendin yazacaksın.
Şimdi yaktım seni.
Hani umudu kaybetmek yoktu arkadaş?
Yazıyor, yazıyor, abiler yazıyor. Sinemayı yakıp Münire'yi kaçıran Bulgaryalı Ali'nin destanını yazıyor.